Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda 2020 yılında yapılmış olan bütün özel güvenlik sınav sorularından derlemiş olduğumuz kalabalık yönetimi konu sınav sorularına yer vereceğiz. Kalabalık yönetimi konusuyla ilgili sınavlarda en az 10 adet soru sorulmaktadır. Bu videomuzdaki sorular özel güvenlik 86, 87, 88 ve 89. dönem özel güvenlik sınavlarından derlemiş olduğumuz 40 soruya yer vereceğiz. Sorularımız şu şekilde. Soru 1. Belli bir amacı ve lideri olmadan teşkilatsız, sürekli olmayan ve kendiliğinden oluşan insan yığınına ne denir? A. Grup. B. Kalabalık. C. Toplum. D. Örgüt. E. Cemaat. Belli bir amacı ve lideri olmadan teşkilatsız, sürekli olmayan ve kendiliğinden oluşan insan yığınına kalabalık denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 2. Bir spor müsabakasını izlemek amacıyla bir araya gelmiş taraftarların oluşturdukları kalabalık türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Organize pasif kalabalık. B. Organize aktif kalabalık. C. Organize olmayan pasif kalabalık. D. Organize olmayan aktif kalabalık. E. Saldırgan kalabalık. Bir spor müsabakasını izlemek amacıyla bir araya gelmiş taraftarların oluşturduğu kalabalık türü organize pasif kalabalıktır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 3. Göz yaşartıcı gaza maruz kalındığında aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru değildir? A. Gazlı ortam derhal terk edilmeli, temiz havaya çıkılmalıdır. B. Göz kapakları mümkün olduğunca çok açılıp kapatılmalıdır. C. Burun temizlenerek normal nefes almaya gayret edilmelidir. D. Bol sıcak su ile maddenin bulaştığı yerler ovuşturularak yıkanmalıdır. E. Vücuda krem, merhem, losyon ve benzeri maddeler sürülmemelidir. Göz yaşartıcı gaza maruz kalındığında yapılmaması gereken D şıkkındaki bol sıcak su ile maddenin bulaştığı yerler ovuşturularak yıkanmalıdır. Doğru cevabımız olacaktır. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi güvenlik görevlilerinin toplumsal olaylara müdahalesinde genel ilkelerden birisi değildir? A. Göstericilere güvenme. B. Caydırıcılık. C. Provokasyona gelmeme. D. Kuvvet gösterisi. E. Tahriklere engel olma. Saymış olduğumuz şıklardan güvenlik görevlilerinin toplumsal müdahalesindeki genel ilkelerden olmayan A şıkkındaki göstericilere güvenme doğru cevabımız olacaktır.
Soru 5. Göz yaşartıcı gazların insanlar üzerindeki fizyolojik etkileri konusunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Nefes darlığı, diyaframda kasılma. B. Aşırı derecede gözyaşı ve yanma. C. İşitme kaybı. D. Sürekli öksürme ve aksırma ihtiyacı. E. Göz kapaklarını istemsiz olarak kapama ve gözyaşına bağlı olarak geçici görmeme. Saymış olduğumuz şıklardan göz yaşartıcı gazların insanlar üzerindeki fizyolojik etkilerinden olmayan C şıkkındaki işitme kaybı doğru cevabımız olacaktır. Soru 6. Değişik amaçlar ve düşüncelerle bir araya gelmiş kişilerin toplumsal yapı içerisinde duygu, düşünce ve davranışlarıyla bireylerin toplumdan etkilenmeleri ve davranışlarındaki değişikliklere ve bunu inceleyen bilim dalına ne ad verilir? A. Psikiyatri. B. Felsefe. C. Toplum psikolojisi. D. Nöroloji. E. Siyaset bilimi. Yukarıdaki tanımda tamamıyla C şıkkındaki toplum psikolojisinin tanımı yapılmıştır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 7. Saldırgan bir grubun etrafını çevirmek ve topluluk içinden alınan şahsın muhafazasında kullanılan düzen aşağıdakilerden hangisidir? A. Saldırı düzeni. B. Savunma düzeni. C. Sağa ve sola hat düzeni. D. Çember düzeni. E. Kama düzeni. Saldırgan bir grubun etrafını çevirmek ve topluluk içinden alınan şahsın muhafazasında kullanılan düzen D şıkkındaki çember düzenidir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 8. Gözleri ve yüzü örterek kullanıcıyı kimyasal, biyolojik ve radyoaktif maddelerden koruyan malzemeye ne ad verilir? A. Gaz süzgeci. B. Gaz maskesi. C. Kask. D. Koruyucu başlık. E. Gaz filtresi. Gözleri ve yüzü örterek kullanıcıyı kimyasal, biyolojik ve radyoaktif maddelerden koruyan malzeme gaz maskesidir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 9. Üniversite kampüsü içerisinde izinsiz stad açmış bir grup için özel güvenlik görevlisi tarafından aşağıdakilerden hangisinin öncelikli olarak yapılması uygun değildir? A. Üniversite yönetiminin bilgilendirilmesi. B. Grubun faaliyetlerine son vermesi için ikaz edilmesi. C. Mevcut personel ile topluluğun tecrit edilerek takviye kuvvet talep edilmesi. D. Rektörün bilgisi ve onayı olmaksızın genel kolluk çağrılması. E. Kalabalık sayısı artmadan dağılımlarının sağlanması için müdahale edilmesi.
Saymış olduğumuz şıklardan üniversite kampüsü içerisinde izinsiz stat açmış bir grup için özel güvenlik görevlisi için öncelikli yapılması gerekenlerden olmayan D şıkkındaki rektörün bilgisi ve onayı olmaksızın genel kolluk çağrılması doğru cevabımız olacaktır. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal bir grup oluşturur? A. Bilet almak için kuyrukta bekleyen insanlar. B. Sinemada film seyreden insanlar. C. Saklambaç oynayan arkadaşlar. D. Minibüste birlikte seyahat eden insanlar. E. Akademik yaşamda gözlük takanlar. Saymış olduğumuz şıklardan toplumsal bir grup olarak değerlendirebileceğimiz C şıkkındaki saklambaç oynayan arkadaşlar doğru cevabımız olacaktır. Soru 11. Bir toplantı ve gösteri yürüyüşünde kendi fikirlerine zıt görüşlü toplulukların içerisine karışarak onları eylem yaptırmaya zorlayan, onları taşkınlığa ve suç işlemeye iten, sonra buna mukabil kendi örgütünün misilleme yapmasına haklı gösterecek uygun bir ortam hazırlayan kişi tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Provokatör. B. Atılgan. C. İhtiyatlı. D. Ajan provokatör. E. Önder. Yukarıda okumuş olduğumuz tanım özel güvenlik kitaplarımızda bu şekilde yer almamaktadır. Bu soru 86. özel güvenlik sınavında sorulmuştur ve doğru cevap D şıkkı ajan provokatör olarak kabul edilmiştir. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi birincil yani temel toplumsal bir gruba örnek olabilir? A. Dernekler. B. Stadyumdaki seyirciler. C. Sendikalar. D. Aile. E. Kamu kurumları. Saymış olduğumuz şıklardan temel toplumsal bir gruba örnek olabilecek olan D şıkkındaki aile doğru cevabımız olacaktır. Soru 13. Toplumsal olaylara müdahalede aşağıdakilerden hangisi genel ilkelerden değildir? A. Caydırıcılık. B. Provokasyona gelmeme. C. Profesyonel olma. D. İnisiyatif kullanma. E. İletişime kapalı olma. Saymış olduğumuz şıklardan toplumsal olaylara müdahalede genel ilkelerden olmayan E şıkkındaki iletişime kapalı olma doğru cevabımız olacaktır. Soru 14. Kalabalık bir topluluğu ortadan ikiye bölmek için aşağıdaki toplu düzenlerden hangisi kullanılır? A. Çember düzeni. B. Kol düzeni. C. Kama düzeni. D. Hat düzeni. E. Sağ hat düzeni. Kalabalık bir topluluğu ortadan ikiye bölmek için kullanılacak toplu düzen C şıkkındaki kama düzenidir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Soru 15. Aynı fikir ve düşünceleri paylaşan, aynı amaca yönelik eylem birliği içinde olan, birbirlerini tanıyan, örgütlenmiş insanların meydana getirdiği kümeye ne ad verilir? A. Bölük. B. Grup. C. Seyirci. D. Küme. E. Takım. Aynı fikir ve düşünceleri paylaşan, aynı amaca yönelik eylem birliği içinde olan, birbirlerini tanıyan, örgütlenmiş insanların meydana getirdiği kümeye grup denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 16. Bireyin biyolojik bir varlık olmaktan çıkıp içinde bulunduğu toplumun duygu, düşünce, inanç normları gibi özelliklerini kabul etmesi ve benimsemesi yoluyla sosyal bir varlık haline gelmesine ne denir? A. Tekamül. B. İdare. C. Kariyer yapma. D. Sosyalleşme. E. Tedbirli olma. Bireyin biyolojik bir varlık olmaktan çıkıp içinde bulunduğu toplumun duygu, düşünce, inanç normları gibi özelliklerini kabul etmesi ve benimsemesi yoluyla sosyal bir varlık haline gelmesine sosyalleşme adı verilir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 17. Güvenlik güçlerinin toplumsal olaylarda toplumun suç içermeyen bazı tavır ve hareketlerini göz ardı etmesi ve mecbur kalmadıkça müdahale etmemesi hangi ilke ile doğrudan ilgilidir? A. İkna edici ve inandırıcı olma. B. Caydırıcılık. C. Profesyonel olma. D. Organizatörle diyalog kurma. E. İnisiyatif kullanma. Güvenlik güçlerinin toplumsal olaylarda topluluğun suç içermeyen bazı tavır ve hareketlerini göz ardı etmesi ve mecbur kalmadıkça müdahale etmemesi inisiyatif kullanma ile doğrudan ilgilidir. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru 18. Nokta nokta gösteri ve eylemlerde savunma, eylemcileri püskürtme ve dağıtma amacıyla kullanılan bir silahtır. Cümlesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Kamera. B. Tabanca. C. Gaz maskesi. D. Kelepçe. E. Cop. Boşluğu doldurarak okumak gerekir ise cop, gösteri ve eylemlerde savunma, eylemcileri püskürtme ve dağıtma amacıyla kullanılan bir silahtır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru 19. Belli bir amacı ve lideri olmadan teşkilatsız, sürekli olmayan ve kendiliğinden oluşan insan yığınına ne denir? A. Grup. B. Kalabalık. C. Toplum. D. Örgüt. E. Cemaat.
Belli bir amacı ve lideri olmadan teşkilatsız, sürekli olmayan ve kendiliğinden oluşan insan yığınına kalabalık denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar burada şunu belirtmekte fayda var. Aynı olan sorular o yıl içerisinde yapılmış olan özel güvenlik sınav sorularında 2 defa veya 3 defa sorulmuştur. Benim burada o soruları eksiltmeden size yansıtmamın sebebi bu soruların ileriki sınavlarda da daha çok karşımıza çıkabilme ihtimali olduğu içindir. Bu soruları özellikle aklınızda tutmaya gayret ediniz. Soru 20. Bir spor müsabakasını izlemek amacıyla bir araya gelmiş taraftarların oluşturdukları kalabalık türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Organize pasif kalabalık. B. Organize aktif kalabalık. C. Organize olmayan pasif kalabalık. D. Organize olmayan aktif kalabalık. E. Saldırgan kalabalık. Bir spor müsabakasını izlemek amacıyla bir araya gelmiş taraftarların oluşturdukları kalabalık türü organize pasif kalabalıktır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 21. Güvenlik görevlilerinin toplumsal olaylara müdahalesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Eylemin çevreye veya güvenlik kuvvetlerine karşı tecavüze dönüşmediği müddetçe huzur ve güven içerisinde gerçekleşmesi sağlanır. B. Farklı görüşteki grupların karşılaşmaları halinde müdahale edilmez, sadece uzaktan takip edilir. C. Dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı topluluk korunup güvenliği sağlanır. D. Topluluktan dışarıya karşı yapılabilecek saldırılar engellenir. E. Provokatörler tarafından topluluğun amacından saptırılması engellenir. Saymış olduğumuz şıklardan güvenlik görevlilerinin toplumsal olaylara müdahalesiyle ilgili yanlış olan ifade B şıkkındaki farklı görüşteki grupların karşılaşmaları halinde müdahale edilmez, sadece uzaktan takip edilir. Doğru cevabımız olacaktır. Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi cop ile öncelikli vuruş bölgelerinden biri değildir? A. Kalça. B. Baldır. C. Ön kol bölgeleri. D. Belden alt kısmı. E. Boyun. Saymış olduğumuz şıklardan cop ile öncelikli vuruş bölgelerinden olmayan E şıkkındaki boyun doğru cevabımız olacaktır. Soru 23. Göz yaşartıcı gazların insanlar üzerindeki fizyolojik etkileri konusunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Burada bütün şıkları okumaya gerek yok. Göz yaşartıcı gazların insanlar üzerindeki fizyolojik etkileri konusunda söylenemeyecek olan işitme kaybıdır. Yani göz yaşartıcı gazların işitmeye herhangi bir etkisi yoktur. Buna sebep doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Soru 24. Aşağıdakilerden hangisi ilgiye dayalı kalabalıklardan değildir? A. Sahnede dans edenler. B. Stüdyoda koro halinde şarkı söyleyenler. C. Bilet kuyruğunda bekleyenler. D. Spor salonunda halk oyunlar oynayanlar. E. Mahalle arasında basketbol oynayan çocuklar. Saymış olduğumuz şıklardan ilgiye dayalı kalabalıklardan olmayan C şıkkındaki bilet kuyruğunda bekleyenler doğru cevabımız olacaktır. Soru 25. Büyük grupları küçük gruplara bölmek, yanlara doğru dağıtmak, grup içerisindeki liderleri ve suçları yakalamak amacıyla kullanılan düzen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada kama düzeninin farklı bir tanımını görmekteyiz. Yani kama düzeni büyük grupları küçük gruplara bölmek, yanlara doğru dağıtmak, grup içerisindeki liderleri ve suçları yakalamak amacıyla kullanılan bir düzendir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 26. Saldırgan bir grubun etrafını çevirmek ve topluluk içinden alınan şahsın muhafazasında kullanılan düzen aşağıdakilerden hangisidir? Bu sorunun aynısı 7. soruda da ele almıştık. Yani saldırgan bir grubun etrafını çevirmek ve topluluk içinden alınan şahsın muhafazasında kullanılan düzen çember düzenidir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 27. Bir topluluğu suç sayılacak bir eyleme, harekete itmek için tahrik etmeye ve kışkırtmaya ne denir? A. Motivasyon. B. Provokasyon. C. Davranış. D. Atak. E. Etkileşim. Bir topluluğu suç sayılacak bir eyleme, harekete itmek için tahrik etmeye ve kışkırtmaya provokasyon denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 28. 2911 sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'na göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Toplantı ve yürüyüşlere güneş doğmadan başlanamaz. B. 48 saat önceden mülki amirliğe bildirim gerekir. C. Açık yerlerdeki toplantılar gece vaktinin başlaması ile biter. D. Kapalı yerlerdeki toplantılar gece 24.00'a kadar yapılabilir. E. Toplantılar istenilen her yerde yapılabilir. 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa göre yanlış olan ifade E şıkkındaki toplantılar istenilen her yerde yapılabilir. Doğru cevabımız olacaktır.
Soru 29. Göz yaşartıcı gazların insanlar üzerindeki fizyolojik etkileri konusunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar 2020 yılında yapılmış olan özel güvenlik sınavlarında bu tahminimce üçüncüye denk geldiğimiz aynı şekilde sorulmuş soru. Göz yaşartıcı gazların insanlar üzerindeki fizyolojik etkileri konusunda söylenemeyecek olan C şıkkındaki işitme kaybı doğru cevabımız olacaktır. Soru 30. Grup üyelerini bir arada tutan ve gerçekleştirmeyi amaç edindikleri inanç ve ideallerin kaynağı olan birlikte düşünme ve eyleme geçme isteğine ne denir? A. Üst kültür. B. Anonimsizlik yani isimsizlik. C. Alt kültür. D. Takım ruhu. E. Dinamizm. Grup üyelerini bir arada tutan ve gerçekleştirmeyi amaç edindikleri inanç ve ideallerin kaynağı olan birlikte düşünme ve eyleme geçme isteğine takım ruhu adı verilir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 31. Aşağıdakilerden hangisi için kama düzeni kullanılmaz? A. Yol kapaması yapmak için. B. Topluluğu bölmek için. C. Topluluğu yana doğru dağıtmak için. D. Topluluk liderini yakalamak, toplulukla irtibatını kesmek için. E. Topluluğu küçük parçalara bölmek için. Saymış olduğumuz şıklardan kama düzeninin kullanılamayacağı yer A şıkkındaki yol kapaması için doğru cevabımız olacaktır. Soru 32. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal olaylarda güvenlik güçlerinin kullandığı düzenler arasında yer almaz? A. Kama düzeni. B. Çember düzeni. C. Sağa ve sola hat düzeni. D. Kademeli düzen. E. Kaçış düzeni. Saymış olduğumuz şıklardan toplumsal olaylarda güvenlik güçlerinin kullandığı düzenler arasında yer almayan E şıkkındaki kaçış düzeni doğru cevabımız olacaktır. Soru 33. Kalabalığa yakın bir noktada duyulan patlama sesi üzerine şahısların korku, endişe ve kontrolsüz bir şekilde hedef gözetmeksizin kaçışmasıyla başlayan davranış şekli hangisidir? A. Bilinçli hareket. B. Antisosyal kişilik bozukluğu. C. Panik. D. Saldırganlık. E. Yetersizlik. Arkadaşlar yukarıda tamamıyla paniğin tanımı yapılmıştır. Yani panik, kalabalığa yakın bir noktada duyulan patlama sesi üzerine şahısların korku, endişe ve kontrolsüz bir şekilde hedef gözetmeksizin kaçışmasıyla başlayan davranış şekline panik denir. Doğru cevabımız yenilemek gerekirse C şıkkı olacaktır.
Soru 34. Kalabalığın tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada bütün şıkları okumama gerek yok. Daha önceki okuduğumuz şıklardan da kalabalığın tanımını biliyoruz. Kalabalık genelde ortak bir amacı olmayan, birbirlerini tanımayan bireylerin tesadüfen geçici bir süre için bir araya gelmesi demektir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 35. Aşağıdakilerden hangisi terörist faaliyetlerin eyleme dönüşme safhalarından biri değildir? A. Hedef seçimi. B. Delil toplama. C. Bilgi toplama. D. Saldırı. E. Kaçış. Saymış olduğumuz şıklardan terörist faaliyetlerin eyleme dönüşme safhalarından biri olmayan B şıkkındaki delil toplama doğru cevabımız olacaktır. Soru 36. Aşağıdakilerden hangisi topluluklarda aniden oluşan paniği önlemek için uygulanan yöntemlerden biri değildir? A. Paniğe neden olan olayla ilgili en kısa sürede topluluğa doğru bilgi vermek. B. Bir an önce topluluğu dağıtmak için sert müdahalede bulunmak. C. Topluluğun dağılabilecekleri kaçış yollarını belirlemek ve açık tutmak. D. Topluluğu doğru yönlere dağılmaya zorlayacak ölçüde yumuşak kuvvet kullanmak. E. Topluluktaki herkesin duyabileceği şekilde ses yayın aracıyla yönlendirme yapmak. Saymış olduğumuz şıklardan topluluklarda aniden oluşan paniği önlemek için uygulanan yöntemlerden biri olmayan B şıkkındaki bir an önce topluluğu dağıtmak için sert müdahalede bulunmak doğru cevabımız olacaktır. Soru 37. Bireylerin bir toplumun üyesi olarak geliştirdiği dil, teknoloji, inanç, örf, adet, gelenek ve görenek, sanat ve ahlak gibi ortak değerlerden oluşan kuşaktan kuşağa aktarılan toplumsal kuralların tümüne ne ad verilir? A. Tutum. B. Kültür. C. Davranış. D. Kanun. E. Yönetmelik. Bireylerin bir toplumun üyesi olarak geliştirdiği dil, teknoloji, inanç, örf, adet, gelenek ve görenek, sanat ve ahlak gibi ortak değerlerden oluşan kuşaktan kuşağa aktarılan toplumsal kuralların tümüne kültür denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 38. Aşağıdakilerden hangisi yasal olmayan toplumsal olaylarda rastlanan eylem biçimleri arasında değildir? A. Bazı maddelerin atılması. B. Yağma ve tahrip. C. Yazılı ve sözlü tahrik. E. Siber saldırı. Saymış olduğumuz şıklardan yasal olmayan toplumsal olaylarda rastlanan eylem biçimleri arasında olmayan E şıkkındaki siber saldırı doğru cevabımız olacaktır.
Soru 39. Aşağıda yapılan toplantı ve gösteri yürüyüşlerden hangisi kanun dışı olarak değerlendirilemez? A. Kanun hükümlerine uygun bildirim verilmeden yapılan. B. Ateşli silah ile her türlü kesici, delici aletler taşınarak yapılan. C. Katılanların kimliklerini gizlemek amacıyla yüzlerini tamamen veya kısmen örterek yaptıkları. D. Siyasi parti, dernek ve sendikaların bildirim yapmadan kendi kanun ve tüzüklerine göre yapılan. E. Bildirimde belirtilen gün ve saatten önce yapılan. Saymış olduğumuz toplantı ve gösteri yürüyüşlerinden kanun dışı olarak değerlendirilmeyecek olan D şıkkındaki siyasi parti, dernek ve sendikaların bildirim yapmadan kendi kanun ve tüzüklerine göre yapılan toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanun dışı olarak değerlendirilmez. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 40. Aşağıdakilerden hangisi cop ile en son vuruş yapılacak bölgelerden biri değildir? A. Baldır. B. Böbrek. C. Baş. D. Boyun. E. Omurga. Saymış olduğumuz şıklardan cop ile en son vuruş yapılacak bölgelerden olmayan A şıkkındaki baldır doğru cevabımız olacaktır. Arkadaşlar bu şekilde özel güvenlik konularından olan kalabalık yönetimi konusuyla ilgili hazırlamış olduğumuz 40 sorunun sonuna gelmiş olduk. Videonun başında da belirtmiş olduğumuz gibi bu 40 soru özel güvenlik 86., 87., 88 ve 89. dönem özel güvenlik sınav sorularından derlenmiştir. Yine videonun başında belirtmiş olduğumuz gibi özel güvenlik konularından olan kalabalık yönetimi konusuyla ilgili sınavlardaki soru dağılımına göre en az 10 soru sorulmaktadır. Umarım sizler için faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. 2020 yılında yapılmış olan tüm kalabalık yönetimi konu sınav sorularını online test halinde çözmek için sağ taraftaki seçeneğe tıklayarak web sitemizde online test halinde çözebilirsiniz. Farklı çekmiş olduğumuz videolara sol taraftaki seçeneğe tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız like atarak beğenebilirsiniz. Kanalımıza halen abone değilseniz orta sekmeden kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.